Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Geldik devrimler çağında değişen devlet, toplum ilişkileri, sermaye ve emek ünitesine. Yani gerçekten şöyle bakmadan biz bile okuyamıyoruz ünitenin adını. Eski adıyla yakın çağda Avrupa diyelim biz, en iyisi daha rahat oluyor. Neleri göreceğiz yakın çağda Avrupa ünitemizde? 7 yıl savaşları, ABD'yi kuracağız. Fransız İhtilali gerçekleşecek. Ardından etkilerini azaltmak için Viyana Kongresi toplanacak. Sanayi devrimi İngiltere'de gerçekleşecek ve sonrasında Fransa'da 1830 ve 1848 ihtilalleri yaşanacak. Ve biz özellikle bu ikisinin, Fransız İhtilali ve sanayi devriminin Osmanlı Devleti'ne katkılarından ya da zararlarından da bahsedeceğiz. O zaman ne diyoruz hanımefendiler, beyefendiler? Hazırsanız haydi bakalım başlayalım. Öncelikle 7 yıl savaşları kimler arasında yapıldı? İngiltere ile, pardon kalemimizi seçmemişiz. Kimler arasında yapıldı hemen söyleyeyim. İngiltere ile Fransa arasında yapıldı arkadaşlar. Neden yapıldı? Amerika'daki sömürgelerin paylaşılması için yapıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz coğrafi keşiflerle Amerika keşfedildi ve oradaki sömürgeleri paylaşmak için İngiltere ile Fransa arasında bu savaş yaşandı. Savaştan İngiltere galip ayrıldı, Kanada'nın bir kısmını ele geçirdi. Bu savaşta iki tarafın da ekonomisi çok büyük zararlar gördü arkadaşlar ve özellikle Fransa kendi halkına ağır vergiler koydu. İngiltere ise Amerika'daki kolonilerine ağır vergiler koydu. Şimdi siz bir devlete bu kadar ağır vergiler koyarsanız ne olur? Hiçbir şey olmayabilir ama <laughs> neyse, o dönemde olmuş arkadaşlar. Fransa'da Fransız İhtilali yaşanacak. Amerika'da ise, Murat bak başımızı belaya sokacaksın. Amerika'da ise Amerika bağımsızlığını ilan edecek arkadaşlar. Bunlara sebep olacak bu ağır vergiler. İlk olarak ABD'nin kurulması. Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz bölgede bu dönemde İngiltere'nin 13 tane kolonisi vardı. İngiltere yapılan 7 yıl savaşlarını kaybettikten sonra bu kolonilerine çok ağır vergiler yükledi ve bu kolonilerde arkadaşlar ortak hareket etme kararı aldılar ve iki kere kongre düzenlediler 1774 ve 1776'da. Bu kongrelerden bir karar çıktı. Bu karar arkadaşlar savaşma kararıydı. İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'ni yayınladılar ve savaş kararı aldılar. Savaş yapıldı. Savaşın sonucunda Versay Antlaşması imzalandı. Versay Antlaşması ile beraber Amerika'daki koloniler bağımsızlıklarını ilan ettiler. Bir de anayasa yaptılar ve dediler ki biz artık federal bir cumhuriyetiz dediler arkadaşlar. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığını elde etmesinin sonuçları ya da devletin kurulmasının sonuçlarında ne oldu? ABD bir ne yayınladı? İnsan Hakları Beyannamesi yayınladı. Bununla beraber Demokratik bir devlet oldular ve bu demokrasi düşüncesi de arkadaşlar bütün dünyaya, öncelikle de Avrupa'ya yayılmaya başladı. Daha sonraki süreçte ABD Avrupa'ya karşı hep bir denge devleti oldu. Nasıl yani? Avrupa'daki devletler çok güçlü. İngiltere'si, Fransa'sı, İtalya'sı, Almanya'sı. Bunların karşısında bir dünya gücü olarak dimdik kim durdu? Amerika Birleşik Devletleri durdu. Amerika keşfedildikten sonra arkadaşlar ABD kıtasına oldukça fazla göç yaşandı arkadaşlar. Burada da bu göçler sayesinde Avrupa'daki işsizlik oranı azaldı. Avrupa'nın nüfusu azaldı. Evet, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasıydı arkadaşlar. Şimdi geliyoruz Fransız İhtilali. Fransız İhtilali 1789 yılında Fransa'da başlayan bir halk hareketidir arkadaşlar. Neden böyle bir hareket ortaya çıktı? Çünkü Fransa kralları bu dönemde Tanrı'dan başka kimseye hesap vermek zorunda görmüyorlardı kendilerini. Yani halkı yok sayıyorlardı. Onun dışında arkadaşlar halk sınıflara ayrılmış durumdaydı. Birbirine eşit olmayan bu sınıflar tabii ki alt sınıfın tepkisine sebep oluyordu. Onun dışında arkadaşlar ne oldu? Fransa'da yetişen özellikle bilim insanları adalet, eşitlik, demokrasi gibi kavramları gündeme getirmeye başladılar ve halkı bilinçlendirmeye başladılar. Onun dışında arkadaşlar Fransızlar özellikle İngiltere ve Amerika'da ne yayınlandı? İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi yayınlandı. Bundan da etkilenmeye başladılar. Buradaki demokratikleşme hareketlerinden de etkilenmeye başladılar. Ve Fransa kralının özellikle 7 yıl savaşlarından sonra ülke ekonomisini düzeltebilmek için halka ağır vergiler yüklemesi de Fransız halkının sabrını taşırdı ve Fransa'da halk isyan etti arkadaşlar. Zaten isyanın başarıya ulaşmasına ihtilal denir. O zaman Fransız ihtilal diyorsak demek ki Fransa'daki isyan başarıya ulaşmış anlamına geliyor arkadaşlar. Sonra halkın temsilcileri tarafından bir kurucu meclis kuruldu ve arkadaşlar bu kurucu meclisle beraber yine bir şey ilan edildi. İnsan ve vatandaş hakları bildirisi. Yani Amerika'dakinin bir benzeri ilan edildi ve Fransa'da arkadaşlar mutlak monarşi devrildi. Yerine meşruti monarşiye geçildi. Meşruti monarşi ne demek arkadaşlar? Kral artı meclis hatta artı anayasa demek. Böyle bir sistem olunca arkadaşlar ne olacak? Meşruti bir monarşi olacak. Yani meşrutiyet rejimine geçilmiş olacak Fransa'da arkadaşlar. Evet, sonucunda ne oldu? Bu ihtilalin sonucunda meşruti rejim kuruldu. Halk yönetime katıldı ama öncelikle Fransa'da ne oldu? Mutlak monarşi yıkıldı ve arkadaşlar mutlak monarşinin yerine halkın egemen olduğu bir yönetim ortaya çıkmaya başladı ki zaten bunun devamında Cumhuriyet ilan edilecek. Milliyet Eşitlik, hürriyet, adalet ve demokrasi gibi kavramlar bütün dünyaya yayılmaya başladı arkadaşlar. Özellikle milliyetçilik fikri. Ne demek milliyetçilik fikri? Ben Türk'üm, başka bir devletin güdümünde yaşayamam. Ben Rum'um, başka bir devletin güdümünde yaşayamam. Ben Sırp, başka bir devletin güdümünde yaşayamam. Benim kendi bağımsızlığımı ilan edip kendi devletimi kurmam lazım. Neye göre? Hangi fikre göre? Milliyetçilik fikrine göre. O zaman bu durum çok uluslu devletleri yani imparatorlukları etkiler mi? Etkiler. Örnek veriyorum, Osmanlı İmparatorluğu'nu etkiler mi? Tabii ki etkiler. Biraz sonra zaten göreceğiz. İmparatorluklar özellikle milliyetçilik akımının etkisiyle dağılma sürecine girecek arkadaşlar. Onun dışında dağınık halde yaşayan milletler siyasi birlik kurmaya. Örnek veriyorum Türkler. İşte Anadolu'da yaşayan Türk var, Balkan'da yaşayan Türk var, Kafkas'ta yaşayan Türk var. Bunlar bir araya gelip bağımsız bir devlet kurmaya çalışacaklar. Onun dışında insan hakları bildirisi Fransa'da başlayıp bütün dünyayı etkileyen evrensel bir beyanname haline dönüşmüştür. Evet, Fransız ihtilalinin imparatorluklara etkisi. Şimdi imparatorluk, Murat ne demek biliyor musun? Bir devletin içerisinde birden çok millet yaşıyorsa o imparatorluktur. Örnek veriyorum, Osmanlı Devleti o zamanlar ana unsur Türklerdi. İçinde Araplar yaşıyor muydu? Yaşıyordu. Rumlar, Sırplar, Ermeniler yaşıyor muydu? Yaşıyordu. O zaman Osmanlı bir neydi? İmparatorluktu. Şimdi ne oldu? Fransız ihtilalinin etkisiyle o milletlerin hepsi kendi bağımsızlıklarını kazanıp ne yapmaya çalıştılar? Kendi devletlerini kurmaya çalıştılar. Böyle olunca imparatorluklar parçalanmaya başladı. O dönemde Avrupa'daki devletler hep çok ulusluydu. İngiltere'si, Rusya'sı, ondan sonra Avusturya, Macaristan'ı, bunlar hep çok uluslu devletlerdi. O zaman bunların hepsine zarar vermiş midir Fransız ihtilali? Kesinlikle zarar vermiştir arkadaşlar. Ve farklı milletler arasında hürriyet, milliyet, ondan sonra demokrasi, eşitlik, adalet gibi kavramlar yayıldı mı? Yayıldı. Özellikle Avusturya, Macaristan, Rusya ve Osmanlı İmparatorluğu en çok etkilenen devletler oldu. Peki Osmanlı Devleti'ne karşı etkileri. Şimdi bu Fransız ihtilali çıktığında başlarda açıkçası bizi çok etkilemedi. Osmanlı Devleti tarafsız bir tutum sergiledi. Ne karşı çıktı ne destekledi. Ancak Osmanlı kuruluşundan itibaren kendi içinde yaşayan Sırplara, Bulgarlara, Ermenilere, Rumlara hepsine iyi davranıyordu, hoşgörülü davranıyordu. Hatta bu politikaya biz ne politikası diyorduk? Hatırladığınıza eminim. İstimalet politikası diyorduk. Bu istimalet politikası sayesinde aslında kısa bir sürede olsa Fransız ihtilalinin etkileri bize geç yansıdı. Diğer devletlere göre, Avusturya, Macaristan'a göre, Rusya'ya göre bir tık daha geç yansıdı arkadaşlar. Ve bunun sebebi de neymiş? İstimalet politikasıymış. Osmanlı tarafsız kaldı ama daha sonra Bu etki yayıldıkça demokrasi, eşitlik, özgürlük gibi kavramlar yayıldıkça Osmanlı Devleti buna kayıtsız kalamadı. Hatta ilerleyen süreçte Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet gibi şeyleri de ilan etmesinde göreceğiz bunları bir sonraki ünitemizde. Fransız İhtilali'nin etkisi oldukça büyüktür arkadaşlar. Onun dışında da tabii ki sonraki süreçte özellikle Balkan ulusları bize karşı isyan edecekler, bağımsızlıklarını elde edecekler ve Osmanlı parçalanacak. O zaman Osmanlı'nın parçalanmasına giden yolda Fransız İhtilali'nin de oldukça etkisi vardır diyeceğiz. Geldik Viyana Kongresi'ne. Şimdi arkadaşlar Fransa'da yaşanan bu ihtilali Fransa durduramadı. Fransa durduramayınca Avrupalı devletler, işte İngiltere gibi, Rusya gibi devletler, Avusturya Macaristan gibi devletler Fransa'ya savaş ilan etti. Yani durdur artık bunu yeter, biz de zarar görüyoruz dediler ve savaşı da kazandılar. Savaşı kazandıktan sonra bir kongre toplandı. Bu kongrenin adı Viyana Kongresi. Viyana Kongresi'nde arkadaşlar ne olacak bu Avrupa'nın geleceği, bu dünyanın geleceği diye oturup tartıştılar ve bir karar aldılar. Kararları şu. Dediler ki biz imparatorlukları korumalıyız, monarşileri korumalıyız, krallığı korumalıyız. Meşrutiyetmiş, cumhuriyetmiş, demokrasiymiş, bunlar kabul edilemez dediler. Ve bu sisteme de biz Metternich sistemi dedik arkadaşlar. Bu kararların alındığı bu sisteme Metternich dedik. Bu devletler gerekiyorsa birbirlerine yardım edecekler. Bu karar da alındı Viyana Kongresi'nde arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi güzel karar, yani aslında Osmanlı için de güzel bir karar. Osmanlı'yı da koruyan bir karar ama şöyle bir aslında çifte standart yaptı Avrupalı devletler. Dünyadaki bütün azınlık ayaklanmalarını, Avrupa'daki bütün azınlık ayaklanmalarını bastırmaya çalıştılar, engellemeye çalıştılar. Ama Osmanlı'nın içinde çıkan azınlık ayaklanmalarını desteklediler. Bak, normalde diyorlar ki azınlıklar ayaklanamaz, azınlıklar haddini bilsin, biz birbirimizi destekleriz, birbirimizi koruruz. Ama konu Osmanlı olunca Osmanlı içindeki azınlık ayaklanmalarını bırakın bastırmayı desteklediler. O zaman burada Viyana Kongresi'nde alınan karara aslında uymadıklarını bize gösteriyor ve bir çifte standart uyguladıklarını bize gösteriyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz burada Osmanlı Devleti'ndeki ayaklanmaları desteklediklerini söyledik. Onun dışında Avrupa'yı yeniden çizmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Avrupa haritasını, Avrupa sınırlarını yeniden çizmeye çalışıyorlar. Ve dediğim gibi burada Osmanlı'yı aslında bu işin dışında bırakıyorlar. Bu döneme biz aslında restorasyon dönemi de diyoruz ama restorasyon dönemi de işte özellikle Navarin'de bizim donanmamızın yakılmasıyla ve müdahale etmemeleriyle önemini kaybettiğinde bizlere gösteriyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz sanayi devrimi ya da sanayi inkılabı ya da endüstri devrimi arkadaşlar, fark etmez. Nerede başladı? İngiltere'de, İngiltere'nin Manchester kentinde başladı arkadaşlar. Buradaki olayımız şu.
İlk kez Murat buharlı makineler icat edildi ve hatta ilk kez tekstil alanında başladı. Ne oldu? Seri üretime geçildi Avrupa'da. Ne demek seri üretime geçildi Avrupa'da? Normalde Avrupa'da günde şu kalemden 10 tane üretiliyordu. Seri üretime geçilmesi beraber 100 tane üretilmeye başlandı. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu kalemden 10 tane üretilirken işte bu neyden yapılıyor? Plastikten, yani petrolden yapılıyor. 10 tane üretilirken işte 10 litre petrol yetiyordu. Koskoca Avrupa 10 litre petrol bulur. Ama şimdi günde 1000 tane üretiliyor. Ne lazım? 1000 litre petrol lazım. Peki Avrupa petrol bakımından zengin mi? Değil. Zengin olmadığı için Avrupa ne aramaya başlayacak? Ham madde aramaya başlayacak. Bunu üretebilmek için ham madde arayacak. Neyse bir şekilde sömürgelerle şununla bununla ham maddeyi buldu. Üretti 1000 tane. Kendi ülkesinde sattı, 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 sattı. Artık ülkede alacak kimse kalmadı. Şimdi ne aramaya başlayacak Avrupa? Bunu satacak. Pazar aramaya başlayacak. Pazar. Bakın burası çok önemli. Önce ham madde arıyor, sonra pazar arıyor. Ham madde arıyor, pazar arıyor. Ham madde arıyor, pazar arıyor. Bizim dünyanın gördüğü en büyük savaşlardan bir tanesi olan Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebebi sanayi inkılabı ile ortaya çıkan ham madde ve pazar arayışıdır. Şimdi burada şöyle bir durum var. Osmanlı toprakları ham madde için çok uygun mu? Uygun. Ham maddeyi verdi. Sonra da ne için çok uygun? Pazar için. Avrupalı devletler ham maddeyi bizden alacaklar, üretecekler, sonra gelip bizim topraklarımızda bunu satacaklar. Osmanlı toprakları bu dönemde göreceğiz. Özellikle Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nı göreceğiz. Avrupa'nın resmen pazarı haline dönüşecek. Açık pazarı haline gelecek. Bu da Osmanlı'da yerli esnafı batıracak. Ya hocam yerli esnafı batırmak ne demek? Çok basit bir şey. Domino etkisi aslında. Ben Osmanlı Devleti'nde bir yerli esnafım. Bu kalemden bir tane üretiyorum, günde satıyorum. Sonra sattığım bu kalemle eve giderken yumurta alıyorum. Ama ben bunu satamazsam İngilizler gelir daha ucuza satarsa, seri üretti çünkü. Daha ucuza sattı. Ben neyi alamadım? Yumurtayı alamadım. Yumurtayı satan adam eve giderken ekmek alacaktı. O da yumurtasını satamadı. Ekmek alamadı. Ekmek alan eve giderken kıyafet alacaktı. O da kıyafet alamadı. Böyle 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 arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde yerli esnaf çöküyor. Osmanlı ekonomisi çöküyor ve Avrupa'nın açık pazarı haline geliyor. Yani şöyle bir şey var. Sanayi devrimi Avrupa'yı için iyi bir şey ama Osmanlı Devleti bu sanayileşmeye, bu fabrikalaşmaya, bu seri üretime ayak uyduramadığı için Osmanlı Devleti'ne çok zarar vermiştir. Peki geri direkt sanayi devrimine dönüyorum arkadaşlar. Ne oldu? Buhar gücüyle çalışan makineler üretildi. Seri üretime geçildi. O zaman artık hayvan ve insan gücünün yerini ne aldı? Makine aldı. Makine gücü aldı.
Az üretimin yerini çok üretim aldı arkadaşlar. Özellikle tarımda ne oldu? Makinelaşmaya gidildi. Sanayide fabrikalaşmaya gidildi ve Avrupalı devletler, Fransa, Hollanda, Almanya gibi devletler sanayileşmeyi hızla başarırken Osmanlı Devleti bunu başaramadı. Şimdi halkın refah seviyesi arttı. Yediği içtiği daha iyi oldu, kıyafetleri daha iyi oldu, sağlık, temizlik, konfor alanında gelişmeler yaşandı. Şimdi sağlık alanında gelişme yaşanırsa, refah seviyesi yükselirse, yedikleri içtikleri güzelleşirse insan ömrü uzar mı, kısalır mı? Uzar tabii ki. İnsan ömrü uzayacak arkadaşlar. Avrupa'da ölüm oranları artacak. İnsan ömrü de uzayacak. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Kentler hızlıca büyüdü. Kentlerin hızlıca büyümesiyle beraber kentlerde tabii ki işsizlik gibi sorunlar ortaya çıktı. Çünkü köyden kente göç arttı. Bu sefer kentteki iş bunu karşılayamadı arkadaşlar. İş olasılıkları bunu karşılayamadı. Onun dışında ekonomide kapitalizm, sosyalizm ve emperyalizm gibi kavramlar ortaya çıktı. Biraz sonra bu kavramların ne olduğunu göreceğiz. Avrupa'da işçi sınıfı ortaya çıktı ve önem kazandı. O zaman işçi işveren problemleri ortaya çıkar mı? Çıkar. Bu problemleri çözmek için ne kurulur Avrupa'da? Sendikalar kurulur arkadaşlar. Burası da bizim için önemli. Ham madde ve pazar bulma önemli bir sorun haline geldi. Biraz önce karşınıza gelip söyledim. Ham madde ve pazar sorunu neyin en önemli sebeplerinden birisiydi Murat? Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden bir tanesi olmuştur. Ham madde ve pazar arayışı. Küçük atölyelerin kapandığını söyledik arkadaşlar. Onun yerine fabrikalar kurulduğunu söyledik. Tarımda teknolojinin arttığını söyledik. Bunları da söyledik. Onun dışında bakıyorum Osmanlı Devleti'nde anlattım. Küçük atölyeler kapandı ve Avrupa'nın açık pazarı haline dönüştüğümüzü söyledik. Ve geldik 1830 ve 1848 ihtilallerine. Sanayi devrimi böyle. Osmanlı Devleti'ni o zaman nasıl etkilemiş? Kötü etkilemiş. Ha, uyum sağlayabilseydik iyi etkilerdi. Fabrikalaşabilseydik iyi etkilerdi ama yapamadık. Geldik 1830 ve 1848 ihtilallerine. İsimlere takılmayın. İsimler biraz karışık arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Avrupalı devletler ne yaptılar? Fransa ihtilalinden sonra Fransa'ya savaş açtılar. Fransa'yı mağlup ettiler ve Fransa'ya baskı uyguladılar. Fransa'ya uygulanan baskıyla beraber ne oldu arkadaşlar? Fransa'da tekrar monarşik bir sistem kuruldu. Bu monarşik sistemde yine halka zulmedildi, halka vergiler yüklendi derken tarihler 1830'u gösterirken bir isyan yaşandı. Bu isyanın sonucunda arkadaşlar 1830 yılında işçi haklarını savunan, işçi fikirlerini savunan Kral Louis Philippe tahta geçti. Louis Philippe tahta geçtikten sonra kendisi de böyle bir burjuvaziydi, yani işçileri vardı, ticaretle falan zenginleşmiş bir adamdı. Louis Philippe tahta geçtikten sonra bir süre sonra o da kendi zenginleşmesine baktı. Halkın problemleri umrunda olmamaya başladı. Halkın sorunlarıyla ilgilenmemeye başladı arkadaşlar.
Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Öncelikle tabii ki başta bir demokratik yönetim tekrar kuruldu. Avrupa'da demokrasi yayılmaya başladı. Özellikle Belçika ve İspanya gibi devletler bu demokrasi hareketlerinden etkilendi falan. Ama bir sonraki kademede dediğim gibi Louis Philippe kendini düşünmeye başlayınca ne oldu arkadaşlar? Bu sefer de kendisine bir darbe yapıldı. Kendisine bir ihtilal yapıldı ve tarihler 1848 gösterirken arkadaşlar ne oldu? Kral Louis Philippe tahttan indirildi ve bu sefer tekrar Cumhuriyet ilan edildi ve Avrupa'da, özellikle Fransa'da demokratik bir yönetim başladı. Bu da bütün Avrupa'ya bu saatten sonra yayılacak ve Avrupa bu demokratikleşme hareketlerini engelleyemeyecek arkadaşlar. Liberal yönetimler kurulacak. Liberal ne demek? Özgürlükçü, eşitlikçi yönetimler kurulacak. Bu yönetimlerde monarşik sistem tabii ki söz konusu olmayacak arkadaşlar. Ne olacak? Hollanda, İsviçre, Danimarka gibi ülkelerde artık anayasalar ilan ederek demokratik yönetimlere geçecek. Kapitalizm, sosyalizm, Marksizm gibi fikir akımları bu dönemde ortaya çıkacak. İlki liberalizm. Liberalizm deyince arkadaşlar aklınıza gelecek en önemli kelime özgürlüktür. Liberal ekonomi, özgür ekonomi, liberal parti, özgür parti gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada devlet toplum yaşamına ve ekonomiye müdahale etmeyecek kesinlikle, özgürlükçü bir yönetim olacak. Kapitalizm sanayi devriminden sonra ortaya çıkıyor ve burada sermaye sahipleri, zenginler üretim araçlarını tek ellerine geçiriyorlar ve üretime onlar yön veriyorlar. Onlar zenginleşiyor, halk fakirleşiyor. Buna biz kapitalizm diyoruz. Marksizm, Alman filozof Karl Marx'ın ortaya çıkardığı bir sistemdir arkadaşlar. Yanında Friedrich Engels'le beraber arkadaşlar. Burada işçiler yönetimi ele geçirecekler. Yönetimi ele geçirdikten sonra eşit bir toplum olacak. Komünist bir toplum olacak. Yani komünist toplumda hiç kimse mal edinemiyor. Bütün mallar devletin ve devlet ona eşit olarak dağıtmak zorunda. Sürdürülebilir bir sistem değil arkadaşlar komünizm ya da Marksizm. Sosyalizm ise kapitalizm sistemine tepki olarak ortaya çıkan halkın eşitliğine dair bir sistem arkadaşlar. Evet. Böylelikle yakın çağda Avrupa ünitemizin sonuna geldik. Hemen bir hızlıca hatırlayalım. Bu ünite önemli, soru gelebilir. Hemen arkadaşlar 7 yıl savaşlarını gördük. Kimler arasında yapılmıştı? İngiltere ve Fransa arasında yapılmıştı. Kim kazanmıştı? İngiltere kazanmıştı. Kazandıktan sonra ne yapmışlardı? İngiltere Amerika'daki kolonilerine, Fransa ise kendi halkına vergiler yüklemişti. İngiltere'nin Amerika'daki kolonilerine vergiler yüklemesi Amerika'nın bağımsızlığının önünü açmıştı. Bunu yaparken de insan hakları bildirisini yayınlamışlardı ve Versay Antlaşması'yla bağımsızlıklarını ilan etmişlerdi arkadaşlar. Onun dışında Fransız İhtilali'nde de biliyorsunuz ki en önemli sebeplerden birisi 7 yıl savaşlarından sonra Fransız kralının halkına ağır vergiler yüklemesiydi. Onun dışında Tanrı'dan başka kimseye hesap vermek zorunda görmeyen krallar, eşitliksiz, adaletsizlik, sınıflı toplum yapısı Fransız İhtilali'ne giden yolu açmıştı. Fransız İhtilali'yle dünyaya yayılan akımın adı milliyetçilikti. Onun dışında demokrasi, özgürlük, eşitlik, adalet gibi kavramlar da yayıldı ama Fransız İhtilali deyince milliyetçilik ya da ulusçuluk aklınıza gelecek. Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden bir tanesi de budur arkadaşlar. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Evet, onun dışında sanayi inkılabı nerede ortaya çıkmıştı? İngiltere'de ortaya çıkmıştı. Bu arada Viyana Kongresi neyi ortadan kaldırmak içindi? Fransız İhtilali'nin etkilerini ortadan kaldırmak içindi. Burada bir sistem kurmuştu. Metternich sistemi. Ancak bu Metternich sistemine uymamışlardı ve Osmanlı Devleti'ne çıkan ayaklanmaları ne yapmışlardı? Desteklemişlerdi arkadaşlar Avrupalı devletler. Onun dışında sanayi devrimi İngiltere Manchester kentinde ortaya çıkmıştı. Buharlı makinenin üretilmesi ortaya çıkmıştı. İlk olarak tekstil alanında kendisini göstermişti. Osmanlı Devleti'ne zarar vermişti. Osmanlı Devleti ayak uyduramamıştı sanayi devrimine arkadaşlar. Ve onun dışında da 1830 ihtilalinden sonra Kral Louis Philippe tahta geçmişti ve tekrar demokratik bir yönetim kurmuştu, ancak daha sonra işçi haklarına yeteri kadar önem vermediği için 1848'de de kendisine ihtilal yapılmıştı ve böylelikle artık Avrupa'da demokrasi iyice yerleşmeye başlamıştı arkadaşlar. Böylelikle liberalizmi gördük, özgürlük dedik, kapitalizm sermaye sahiplerinin üretim mallarını elinde tutması ve ona göre kar elde etmesiydi, halkı zayıflatan bir şeydi. Marksizm, Karl Marx'ın özellikle ortaya attığı bir düşünceydi. Bütün ürünler, bütün şeyler ya da nasıl söyleyeyim, eşitlik olacak, halkın arasında eşitlik olacak. Ondan sonra her şey devletin olacak, devlet halkına dağıtacak, komünist bir sistem olacak. Tabii ki bu uygulanması pek mümkün değildi. Sosyoloji ise kapitalizme tepki olarak ortaya çıkmış, halkın eşitliğine ve refahına dayalı bir sistemdi arkadaşlar. Böylelikle yakın çağda Avrupa ünitemizin sonuna geldik. Artık sırada ne var? Osmanlı Devleti dağılma dönemi var. Osmanlı Devleti dağılma döneminde görüşmek üzere.